Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle bir etkinlik daha yapacağız. Bu etkinliğimizin adı da bütün ve yarım kavramı ile ilgili olacak. Bütün ne demek çocuklar? Bakalım bu salata bir bütün aslında, değil mi? Bunun için birkaç malzemem var çocuklar. Hemen size onları sayayım. Bir soğan, bir domates, salatalık, patates ve bir gofret, bir bebe bisküvisi ve bir tane de peçetem var. Ve bunları kesmek için de bir bıçak kullanacağım. Ama sizin için bu tehlikeli olabilir. O yüzden bir büyüğünüzden yardım alın. Anlaştık mı? Şimdi etkinliğimize geçmeden önce kollarımızı yukarıya çekelim. Evet. Önce salatadan başlıyorum. Çocuklar bakın, bu bir bütün, yani bir tam. Ben bunu tam ortadan ikiye böleceğim. Gelin bakalım. Evet. Ve tam ortadan böldüğümde iki tane parçası oldu. Gördünüz mü? İki tane böyle yapınca bir bütün. Bakalım. Bunları böyle koyalım. Şimdi domatesi deneyelim. Şunu çıkartabilirim istersen. Bunu da böyle koyalım. Şimdi aslında bu bir bütün. Ortadan ikiye kestiğimde iki parça, iki yarıma ayrılacak. Bakalım. Evet. Bakın bir, iki. Bunları birleştirdiğimde tekrar bir bütün oluyor. Şimdi soğanımızı deneyelim. Bu bir bütün soğan. Bunu şöyle ortadan ikiye kestiğimde evet. Gördünüz mü? Yine iki parçaya ayrıldı. İki parçanın birleşimi bir bütün elde ediyoruz böyle. Bu da burada kalsın. <clears throat> Şimdi patatesimizi keselim. Bunu tam şöyle keseyim. Siz çocuklar bunu yaparken büyük birinden yardım alabilirsiniz. Gördünüz mü? İki parçaya ayrıldı. Tekrardan birleştirdiğimde bir bütün patates oluyor. Bunu da buraya koyalım. Ve sıra gofretimde. Gofretim şu an bir bütün. Bunu böyle tam ortadan ikiye böldüğümde iki parça oldu. Yani bir, iki. Tekrar birleştirdiğimde bir bütün oluyor. Ama böyle ikiye ayrıldığında yarım. Şimdi bebe bisküvisini deneyelim. Bu bir bütün. Ortadan ikiye böldüğümde Böyle birleştirdiğimde bir bütün, ayrıldığında iki yarım parça oluyor. Bunu da buraya alalım. Şimdi en son peçetemi alıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum. Evet. Şöyle biraz daha düzgün bir şekilde bölelim. Evet. Bu da iki parçaya ayrıldı çocuklar. Birleştirdiğimde gördünüz mü? Bir bütün oluyor. Evet. Gelin şimdi malzemelerimize tekrar bakalım. Şimdi bizim bir tane büyük, yani sadece bir tane olan bir gofretim vardı. Ben bunu ikiye ayrıldığında iki yarım parçaya bölündü. Yani yarım oldu. Bir ve iki birleştirince bir bütün oluyor. Yani bir tek gofret oluyor. Soğanlarımız da öyle. Soğan iki tane var şu an elimde. Bir, iki. Bunları birleştirdiğimde bir tüm soğan elde ediyorum. Salatam da öyle. Böyle bir bütün salata, yani bir tane salata oluyor. İkiye böldüğümde iki tane salata çıkıyor, yarım. Bir ve iki. Yani yarım oluyorlar çocuklar. Domatesim de aynı şekilde böyle bakınca bir tane domates görüyorum. Ama böyle ortadan ikiye ayırdığımda iki tane domates oluyor. Yarım domates oluyor bunlar. Ve patatesim de öyle. Bakın böyle bir bütün. İkiye ayırdığımda yarım oluyor. Yani yarım demek çocuklar ikiye bölünmesi demek bir şeyin. O yüzden böyle birleştirdiğimde bir bütün oluyor. Bebe bisküvisi de aynı şekilde iki yarım parçaya bölündü. Peçetem de öyle. Siz de bu etkinliğimizi, bütün ve yarım etkinliğimizi ya da tam da diyebiliriz, evde böyle değişik malzemelerle yapabilirsiniz. Ve bana video gönderebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.